Tehlike yoksa bizim mıntakada gelebilirler. Çoluk çocukla gelme de zordur. Yalnız mükellef insanlar gelsin.
Tamam. Çocuklu insanlar gelmesin.
He?
Çocuklu insanlar gelmesin.
Gereği yok.
Gereği yok.
Gereği yok. Çünkü çocuklar yani meşgul eder anayı babayı. Gereği yok.
Siz söylediniz kimse gelmesin ama şimdi yani büyük aklı başında insan, çocuksuz insan gelebilir.
Evet.
Çocuksuz olarak gelebilir mi?
Olur, olur, olur.
Mantıka selamet olur.
Ha.
Yani buradaki durum iyiyse gelebilirler mi?
Olur. Buradaki eğer tehlikeliyse gelmesinler. Kendi yerlerinde muhafaza etsinler kendilerini. Zaten dünya harbi çıkarsa herkes kendi evinde dursun. Oraya buraya gezmenin sırası değildir. Ramazan'a kadar baksınlar. Ramazan'a eğer rahatsa gelir 3 gün 5 gün gelsin gitsin. Baktı ki o taraflarda çok patırlı kütürlü var, lüzumu yok. Evini gözetsin. Dergahlarında hizmete devam etsinler. Allah'a şükür. Allah gözetsin. Gözetir bizi. Fatiha.
Anlayabildin mi?
Anladık canım.
Evet.
Tamam.
Buraya gelmek zaruret değildir. Yok.
Tamam.
Ortalıkta rahat değildir. Binaya gelip kalması olur. Kalıp gidememesi olur. Belli olmaz. Gereği yok.
Tamam.
Ta bayram ertesine kadar. Oldu.
شكرا.
Yetişir.